Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Wait and see, look.
Hepinize selam arkadaşlar. Lütfen şimdiden YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Evet, yepyeni bir yopmail hesapları. Gerçekten sonuna kadar izlerseniz sondaki hesap gerçekten süper bir hesap. on beş bin kupaya yaklaşık ve süper bir hesap. Lütfen geçmeden izlerseniz mutlu edersiniz. Lütfen kanalıma tekrar söylüyorum, abone olup like atmayı unutmayınız. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere iki bin altı yüz doksan dokuz kupada Lou var. Surge var. Gerçekten Lou ve Surge varsa başka bir şey demiyorum. Kutu açılımı yaparak gerçekten süper savaşçılar çıkarabilirsiniz. Yani bunun ne diyeyim size, şansı yüksek yani bir kutu açtığınızda şansı yüksek savaşçı çıkma şansı. Bunu hemen şöyle kostümlerine de bakıyorum bu arada, kostümleri var mı diye. Gerçekten şimdiden bakın, e, bir haftadır video atmıyordum zaten. Kusura bakmayın, bir rahatsızlığım vardı. Şöyle hemen size yopmail hesabını göstereyim. Evet, bunun yopmail hesabı fatma bir iki üç yopmail nokta com. Evet, bir diğer hesabımıza geldik. Şöyle bakıyorum. Gerçekten süper bir hesap. Gerçekten bu da savaşçıları da güzel. Kupası, e, üç bine yakın olmasına rağmen gerçekten süper. Şöyle bakıyorum. Gerçekten bunun şansı yüksek. Bakın Bandita Shelly diye bir kostüm var. Gerçekten süper. Şöyle, aa, bu on bir bin kupaymış, pardon. on bir bin kupayla muhteşem bir hesap. Şöyle hemen Yopmail'i efsu yopmail nokta com. Evet, on bir bin kupada efsu yopmail nokta com gelip oynayabilirsiniz. Bir diğer hesabımıza geldik. iki bin kupa Mortis var. Gerçekten burada en iyi Mortis varsa kutu açılımı yaparak daha ileri çıkabilir diyorum ben size. Kutu açılımı yaparak daha ileri çıkar dostum. Evet, bunun yopmail hesabını size göstereceğim şimdi. Gerçekten bunu kutu açılımı yaparak şansını arttırabilirsin. Evet, bunun yopmaili dia yopmail nokta com. Zaten yopmail hesaplarını bulmak çok zor oluyor dostlarım. Evet, bir diğer hesabımıza geçtik bu arada. Şöyle gösteriyorum size. Bunun yopmailini göstereceğim hızlıca. Bunun yopmaili zambak yopmail nokta com. Bu hesap süper. Ee, siz gelip bakabilirsiniz. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.